Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek.
Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun.
Her zaman aynı ağırlığı aynı güç kaldırır. Bir dönemde batmanları bir el kaldırıyorsa başka bir dönemde daha küçük bir el kaldıramaz. Aynı güçteki el kaldıracaktır. Bana sorulursa şahsen, Ömerlerin, EbuBekirlerin yeniden tülü edeceği bir şafak çoktan tülü etti. O mübarek, mübeccel, mukaddes neslin müjdesini veren şafak horozları çoktan ötmeye başladı. Ama bir de onların kenetlenmiş, kümelenmiş, kendilerine ait bu büyük, bu ağır, bu mesuliyetli davanın altına girip bu işe bir tamamıya omuz vermeleri var. İnşallah o zaman bu bezim tamamlanacak ve bizim ağlamalarımız da o zaman dinecektir. Ben ağladım diyemem. Ümmet-i Muhammed'in ve senin dertlerin için ağladım diyemem. Ama otuz senedir ağlamadım da desem yalan söylemiş olurum. Ağlayabilseydik keşke. Ağlanacak halimizi ağlayabilseydik. Kervanı kaçırdığımızı ağlayabilseydik. Seleflerimizin izini kaybettiğimizden dolayı ağlayabilseydik. Çölde yapayalnız kaldığımızdan dolayı ağlayabilseydik. Bizi Kur'an'dan uzaklaştırdıklarından dolayı ağlayabilseydik. Devletler arasındaki muvazenede ağırlığımızı kaybettiğimizden dolayı ağlayabilseydik. Bütün çabalamalara rağmen henüz o muvazenede yerimizi alamayışımızı ağlayabilseydik. Ağlayabilseydik ve ağlatabilseydik. Ama inanıyorum ki henüz günaha girmeyen, günaha uyanmayan şu neslin büyük bir kısmının hakikate böyle erken uyanması gelecek adına, istikbal adına inşallah bizim için büyük teminat olacaktır. Allah'a bunları ısmarlayacak, Rabbim senin sonsuz lütuflarına fevkalade itimat içindeyim. Eğer bana tenezzül buyurup da dersen bu itimat nereden geliyor? Ben de diyeceğim ki damarlarındaki kanın şehvet, şehvet, bencillik, bencillik diye deveran ve cevelan ettiği bir dönemde gördüm ki camide senin huzuruna gelmiş taze gençler var. Senin adın anılırken iki büklüm oluyorlar.
Onların direkşan nasiyelerine baktım. Aylar, güneşler gibi pırıl pırıl çehrelerine baktım ve bu ümit dolu sözleri ifade ettim. Diyeceğim ama nerede ben, nerede öyle bir iltifat, nerede öyle bir hitap? Aslında o hitabın yolu çoktan kesilmiş. Olsa olsa belki bazılarına rüyalarda hatif olur. Ufku karanlık ve kapalı benim gibilere heyhat, heyhat, fersa fersa uzak o iş. Uzatma Allah'ım uzatma. Uzağı yaklaştır Allah'ım yaklaştır. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Sigaya çekin kendinizi hesaba çekilmeden evvel. Çekin ki sağlamlığa eresiniz. Çekin ki ruh dünyasında bütünlüğe eresiniz. Sigaya çekin ki ruh gücünüzü kazanasınız. İradenize fer kazandırasınız. Zulmetler karşısında dayanabilirsiniz. Asırlık dertleri, problemleri Allah'ın inayetiyle halledebilirsiniz. Kendinizi hesaba çekiniz. Zira önümüzde çözülmesi gerekli olan büyük problemler, büyük hesaplar var. Bunları ancak Ömer kafaları çözebilir. Ali kafaları çözebilir. Ebu Bekir kafaları çözebilir. Mus'ab bin Ümeyr kafaları çözebilir. Ayşe kafaları çözebilir. Büyük kadın, Efendimizin yanında birdenbire hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Kaç yaşındaydı Efendimiz irtihal buyururken biliyor musunuz? yirmi yaşında ya vardı veya yoktu. Bu anam. Erkek tanıdığı zaman sekiz dokuz yaşında Efendimiz'i tanıdı. Cismaniyet adına bir şeye uyanmadı. Sonra uyandı mı uyanmadı mı onu da bilmem. Benim bildiğim bir şey varsa o kadınlık alemine bir mürşide, bir muallimi olarak saadet hanesine girdi
Ve bizlerin terbiyecisi oldu.
Kıyamete kadar gelecek kadınlık aleminin terbiyesiyle alakalı disiplin ve prensiplerin büyük bir kısmının hamelesi oldu, hamilesi oldu. Efendimizin yanında hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ma tübkîki ya Ayş, seni ağlatan nedir Ayşeciğim diyor. Ya Resulallah, ahirette hesapta akıbetimden çok korkuyorum. Ehlini hatırlar mısın orada? Ehlin. Ehlini hatırlar mısın orada? Üç yerde hayır ya Ayşe diyor.
Üç yerde hayır ya Ayşe, hesabın görüldüğü yerde, defterlerin döndüğü, mizanın kurulduğu yerde ve sıratın geçildiği yerde hatırlayamam ya Ayşe. Başının çaresine bak diyor adeta. Ne demek? Himmeti âli Nebi için ne demek? Başını yere koyup ben kimseyi istemiyorum, ümmetimi, ümmetimi diyen peygamber için ne demek bu? Her insanın nebiler dahil, sellim, sellim, sellim dendiği yerler Allah Resulü hatırlatıyor. Selamet ver Allah'ım. Sen selamet vermezsen selamete eremeyiz diyor. Peygamberlerin dahi böyle dediği bir yerde, bu türlü yerlerde, bu üç yerde ehlim dahi olsa hatırlayamam diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine bu büyük kadın derin muhasebe şuuruyla, acaba bende de münafıklık var mı diyor. Haşa ve kella. yirmi kişi kendilerinde nifak alameti olduğu kanaatindedirler. Bu yirmi sahabiden bir tanesi de Ayşe validemizdir. Acaba bende de münafıklık var mı diyor. Haşa ve kella. O işin avukatlığını da savcılığını da bize vermezler ama haşa ve kella. Haşa ki o pak damene nifak yanaşmış, yaklaşmış, bulaşmış olsun. Ama bize bir şey gösteriyorlar. Hasibu enfusekum kabl en tuhasebu. Nefislerinizi sigaya çekiniz, hesaba çekilmeden evvel. Defter defter kusurlarınızı gözden geçirin. Bu sizin ruh sağlamlığınızın, muhakeme sağlamlığınızın, iç dünyanızın sıhhatinin ifadesi olacaktır. Hazreti Ömer camiye gidiyor radıyallahu anh. Hızlı hızlı bir çocuğun yanından geçip camiye doğru koştuğunu görüyor. Evlatçık nereye böyle diyor. Camiye ey Allah'ın peygamberinin halifesi. Ne bu acele diyor. Acele etmeyeyim de ne edeyim? Dün mahallede bir çocuk öldü gitti diyor. En küçük çocuğuna kadar, iliklerine kadar muhasebe duygusu işlemiş bir cemaat. İşte halifesi, işte kadını ve işte çocuğu. Bütün bir cemaat baştan aşağıya kendi kendinin hakimi olursa, kendisini muhakeme ederse, kendi kendinin müddei umumisi olur, kendi suçlarını araştırırsa ve alemin kusurlarına karşı da avukat olur, onları korursa, böyle bir cemaat Kaf Dağı'nı aşar Allah'ın inayet ve keremiyle. Kaf Dağı değil, onunla hakikat arasında cehennem dere olsa aksa onu da aşar Allah'ın inayet ve keremiyle. Aştılar da Allah'ın inayet ve keremiyle.